Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Konularımızın pekişmesi için Türklerin İslamiyeti kabulü ve ilk Türk İslam Devletleri ünitesinin AYT sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruda Gazneli Mahmud, Abbasi halifesini baskı altına alan Şii Büveyhaoğullarına karşı mücadele etmiş ve halifeyi bu baskıdan kurtarmıştır. Sadece bu bilgiden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar sadece bu bilgiden dediği için başka bilgileri karıştırmadan bize verilen ön bilgilerle hareket edeceğiz. Gazneliler İslam'ın koruyuculuğunu üstlenmiştir. Nereden anlıyoruz? Halifeyi korumak arkadaşlar İslam'ın da koruyuculuğunu yapmak demektir. Ve bu şekilde baskıdan kurtulmaları İslam koruyuculuğu olmuştur. Halife Gazne topraklarında yaşamaya başlamıştır. Ona dair herhangi bir bilgi yok. Gazneliler Abbasi topraklarını ele geçirmiştir. Herhangi bir bilgi yok. Sadece yardım etmişler. Halifeyi korumuşlar. İslam devletleri arasında mücadele sona ermiştir. Bir mücadele değil, bir yardımlaşma var. Gazneliler İslam'da dini lider olmuştur. Abbasi halifeliği kendilerine geçseydi arkadaşlar dini lider olurlardı. Ancak Abbasi halifeliği devam edecek. Gazneliler de dini lider olamayacak. Cevap A diyoruz. İkinci soruda aşağıda verilen Türk İslam devletlerinden hangisi diğerlerinden farklı olarak tüm unsurlarıyla milli devlet anlayışını korumuştur? Arkadaşlar biliyorsunuz Karahanlar Türk topraklarında ve aynı zamanda Türkçeyi de resmi dil yaptıkları için ve Türkçe'de eserler, ilk Türkçe eserler ve aynı zamanda Türk Devlet Teşkilatı, Ordu Teşkilatı'nı tüm unsurlarıyla milli bir şekilde kullanmışlardır. Diğerlerine bakıyoruz. Büyük Selçuklular biliyorsunuz İran'da kurulduğu için Fars dilini, Farsçayı kullandılar. Tolunoğulları Mısır'daydı. Gazneliler Afganistan'ın Gazne şehrinden adını alıyordu. Akşitler, diğer adıyla İhşitler de yine Mısır'da kurulan bir devletti. Üçüncü sorumuz, Alparslan 1071 Malazgirt Zaferi sonrası komutanların Anadolu'yu fethedip beylikler kurmalarını emretmiştir. Bu durumun aşağıda sağladığı yararlar arasında 1. Anadolu hızla Türkleşip Müslümanlaşmıştır. Türk İslam kültürü Anadolu'ya yayılmıştır. Beylikler arasında Anadolu'ya hakim olma mücadelesi başlamıştır. Durumlarından hangileri gösterilebilir? Arkadaşlar bize sağladığı yararlar arasında diyor. Evet, Anadolu'nun hızla Türkleşip Müslümanlaşması bir yarardır. Türk İslam kültürünün Anadolu'ya yayılması bir yarardır. Ancak beylikler arasındaki mücadele, hakim olma mücadelesi yarar değil zarardır. Yani fetihleri daha da geciktirecektir. Onun için cevap D diyoruz. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi Selçuklu hukuk sistemi içinde yer almaz? Arkadaşlar kazasker Osmanlılara ait kadı asker, hem askeri hem eğitim hem adalet işlerinin başı olan kazasker Osmanlı'daydı. Darül Ad, adalet yeri, kadı, hakim, divan-ı mezalim, mazlumların divanı, yüksek mahkeme, emiri dad, örfi mahkeme görevi görüyordu. Onun için cevap E diyoruz. Beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi Tuğrul Bey'in bağımsız bir devlet kurduğunun kanıtı olarak gösterilebilir? Biliyorsunuz arkadaşlar, bağımsız devlet kurmada iki kriter çok önemliydi. Birisi para bastırmak, diğeri de hutbe okutmaktı. Ve biz bunu A şıkkında görüyoruz. Nişabur'u merkez yapması bağımsızlık değildir. Daha sonra Rey şehrine ve İsfahan'a da taşınacak. Çağrı Bey ile ikili yönetim sergilemesi adı üstünde arkadaşlar ikili teşkilat sistemidir. Bağımsızlık manası değildir. Toprakları akrabaları arasında paylaştırması, üleşmek dediğimiz eski Türk geleneğidir. Bağımsızlık sembolü değildir. Halifeyi dış baskılardan korumak İslam dünyasında önemli bir yer edinmektir. Bağımsızlık değildir. Onun için cevap A diyoruz. Altıncı sorumuz Alparslan ve Melikşah'a vezirlik yapan Nizamülmülk, Selçuklu topraklarında kendi adıyla anılan Nizamiye medreselerini kurdu. Bu medreselerin kuruluşunda bir devlet adamı yetiştirmek, 2. Halk için eğitim, adalet ve din adamları yetiştirmek, 3. Batıni hareketine karşı propagandacılar yetiştirmek amaçlarından hangilerinin düşünüldüğü söylenebilir. Evet arkadaşlar, Nizamiye medreselerinde devlet adamı yetiştirmek var. Osmanlı'daki Enderun gibi. Halk için eğitim, adalet ve din adamları yetiştirmek evet var. Aynı zamanda Hasan Sabbah'ın adamlarına karşı, batıni fikirlere karşı da fikir adamları yetiştirmek var. Cevap E diyoruz.
7. sorumuz, Anadolu topraklarının keşif ve fethi için Bizans ile mücadele eden Selçuklu kuvvetlerini Çağrı Bey, İbrahim Yinal, Alparslan isimlerinden hangileri komuta etmiştir? Arkadaşlar bakın bize bir zaman dilimi vermiyor. Geniş bir zaman dilimiyle evet Çağrı Bey ve ünlü komutanlardan İbrahim Yinal ve Alparslan'dan da kasıt Sultan Alparslan Malazgirt Savaşı'nı, üçü de Anadolu'da Bizans'a karşı ciddi mücadeleler vermiş, komuta etmiş insanlardır. Cevap E. 8. soru, Türk-Arap ilişkileriyle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Emeviler döneminde Türklerden askeri alanda faydalanılmıştır. Hayır arkadaşlar, Emeviler döneminde değil, Abbasiler döneminde. B. Hazreti Osman devrinde ilk Türk-Arap savaşları yaşanmıştır. Evet, Hazarlarla yaşanmıştı. Hazreti Ömer döneminde karşılaşıldı, komşu olundu ama Hazreti Osman döneminde savaşıldı. C. Türk-Arap karşılaşması ilk defa Hazreti Ömer'in İran fethiyle gerçekleşmiştir. Evet doğru, Sasanilerin ortadan kalkmasıyla. Abbasiler devrinde tamamen Türklerden oluşan Samarra kenti kurulmuştur. Evet arkadaşlar, Türk ordugah şehri diye geçen bu Samarra biliyorsunuz Bağdat'ı korumak içindi. E şıkkında İslam'ın Kafkaslara yayılmasını engelleyen Türk boyu Hazarlardır. Evet, Hazarlar Yahudiliği seçmişlerdi ve Emevilere karşı İslamiyet'in yayılmasını engellemeye çalıştılar. Cevap A diyoruz. 9. soru, İslamiyet öncesi Türk dünyasında hakim olan gök tanrı inancının hangi özelliği aynı zamanda siyasi bir durum olarak değerlendirilebilir? Arkadaşlar siyasi dediği için yönetici ile ilgili bir şey olması lazım. Temizlik anlayışına önem verilmesi, bakın adı üstünde dine yatkınlık, siyasi değil. Ülke yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılması. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Kut anlayışı diyoruz. Kut anlayışı İslamiyet'le beraber Allah'ın takdirine dönecek. Yani siyasi bir durum ortaya çıkıyor. Hoşgörülü bir yaklaşım göstermesi, din adamlarının üstünlüğünün olmayışı, putperestliğin görülmeyişi arkadaşlar bunlar dini, kültürel durumlardır. Cevap B diyoruz. 10. sorumuz, Asya'da kurulan devletlerden Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılması, Batı Anadolu'daki Türk nüfusunun artması, Abbasi Devleti'nin siyasi varlığının son bulması gelişmelerine sebep olan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Biliyoruz ki arkadaşlar Cengiz Han İmparatorluğu yıkıldıktan sonra dört parçaya ayrılmıştı. Bu dört parçadan birisi İlhanlılardı ki hem Selçuklu Devleti'ni hem Abbasi devletini yıkmışlar ve Orta Asya'dan Türklerin Anadolu'ya kaçıp batıya doğru yerleşmesine sebep olmuşlardı. Çağatay Hanlığı, Kubilay Hanlığı ise arkadaşlar Anadolu ile irtibatı olmadı. Altın Orda Devleti biliyorsunuz Moskova Kinezini egemenliği altındaydı. Harzemşahlar ise Moğollardan kaçıp Anadolu'ya kadar gelmiş bir Türk devletiydi. Evet arkadaşlar, sorularımız burada bitti. Başarılarınızın devamını diliyorum. Hayırlı günler.